Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimizin rahmeti, selameti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, ilk görev yaptığım yerlerden birinde bir cemaatimiz bana şöyle bir soru sordu. Hocam, biz Müslüman değil miyiz? Bizim dinimiz hak değil mi? Gerçek değil mi? Müslümanlar yeryüzünde dünyanın 1/3 en az nüfusuna sahip değil mi? Neden Müslümanlar zayıf? Neden kan ve gözyaşı döken hep Müslümanlar? Neden Müslümanlar birbirine düşmüş? Diyerek böyle bir soru aklında oluşmuş ve bunu herkese de soruyor. Ben o zamanlar bilebildiğim kadar izah etmiştim ama sabah namazlarından önce Kur'an'dan her gün 3-5 ayet-i kerimenin tefsirini yapıyoruz, okuyoruz burada. Bu ayet-i kerimeye sıra geldi. İsra suresi 81. ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimeyi yeni daha iyi anladıktan sonra keşke dedim o hacı amca soruyu şu anda bana yeni sorsaydı da ona daha güzel bir cevap verseydim. Evet değerli kardeşlerim, ayet-i kerimemiz şu. Estaizu billah ve kul ca'el hakku ve zehekal bâtil innel bâtile kâne zehûgâ. Hak geldi, batıl zail oldu, yok oldu, ezildi, mahvoldu gitti, kaybolup gitti, battı gitti. Çünkü batıl hak geldikten sonra zaten yok olmaya, batmaya mahkumdur buyuruyor Rabbimiz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeyi Mekke'nin fethinde kendisi devenin üzerindeyken bu ayet-i kerimeyi okuyarak girdi Mekke'ye değerli kardeşlerim. Hak geldi, ortaya kondu. Sevgili Peygamberimiz anlattı uzun yıllar. Anlattı, anlatmayla kalmadı. <coughs> Örnek oldu ve sevgili Peygamberimizin cesur, korkusuz sahabileri, arkadaşları bütün riskleri göze alarak kafirlerden, müşriklerden asla korkmadan görevlerini en güzel bir şekilde yaptılar. Hakkı ortaya koydular ve batıl yok olup gitti. Bir avuç Müslüman Mekke'nin de Medine'nin de sahibi oldu değerli kardeşlerim. Peki bugünlerde o hacı amcanın sorusuna ve genel olarak kafamızdaki soruya, bugünlerde neden hak dünyada, aslında hak her zaman üstündür ama şu anda bazı insanların algısında batılın üstün gibi gözükmesinin, dünyada iktidarda kalmasının ve Müslümanların ezilmesinin, hor, hakir olmasının sebeplerini tefsirlerimizde üç şekilde ortaya konulmuş. Hemen bunları hızlı bir şekilde aktarıp sizlerle paylaşalım bu ayet-i kerimeyi. Bir Konya sabahında rahmetin, yağmurun indiği güzel bir Konya sabahından bu üç konuyu sizlerle paylaşıp bitirelim inşallah.
Evet değerli kardeşlerim, bugünlerde batılın dünyada uzun süredir üstün gözükmesinin üç tane sebebi şunlar. Birincisi, hak taraftarlarının, yani Müslümanların cesur bir şekilde hakkı ortaya koyamamaları, anlatamamaları. Burada Müslümanlar da maalesef ya dünyalıktan ya dünyalıktan bazı şeyleri kaybetme korkusundan olsa gerek ya da belki cehaletlerinden hakkı, İslam'ı, Kur'an'ı doğru bir şekilde ortaya koyamadığımız için insanlara hak gerçek manada ulaşmıyor. İnsanlar tanışamıyor hakla. Bu yüzden batıl hep ileride, önde gözüküyor değerli kardeşlerim. İkinci madde olarak şunu söyleyebiliriz. Hak taraftarları tarafından batıl desteklenirse, batıl yine uzun süre dünyada önde gider, iktidarda olur ve Müslümanları ezer. Müslümanlar tarafından desteklenirse. Gerçekten şöyle baktığımızda bugün gafil ve yine dünya perest Müslümanlar tarafından batıl destekleniyor. Belki değerli kardeşlerim, bugün Avrupa'da, Amerika'da onların büyük bankalarında en çok parası olan Müslüman devletler. Müslüman ülkeler, Müslüman insanların paraları onlarda. Bir şekilde yakayı kaptırmışlar. Yeraltı, yerüstü zenginliklerini, paralarını, pullarını Batı'nın emrine vermişler ve Batı'yı desteklemeye devam ediyorlar. Çok canlı bir örnek. Bugün İsrail'in, küçücük bir İsrail'in orada bütün İslam coğrafyasına, Müslümanlara hükmedebilmesi, meydan okumasının en önemli sebebi bu İsrail'in gafil oradaki Müslüman devletlerin liderleri ve ileri gelenleri tarafından desteklenmesinden değilse onların güçlü olduğundan, haklı olduğundan, hak olduğundan değil. Bunu açık net bir şekilde ortaya koyuyoruz bütün kalbimiz. Değerli kardeşlerim, üçüncü maddemiz de çok kritik. Bu üçüncü madde daha çok hepimizi ilgilendiriyor. Kafirlerin bugün dünya üzerinde önde, lider pozisyonda olmaları, rahat olmaları, müreffeh bir hayat yaşamaları ve istediği şekilde Müslüman ülkelerini karıştırıp uzaktan seyretmelerinin, yani onların görünürde dünyada iktidar olmalarının ve bu iktidarlarının uzun sürmesinin üçüncü sebebi değerli kardeşlerim, batılın maalesef Müslümanların kalbinde de yaşamaya devam etmesi.
Evet, Müslümanlar gerçek manada hakkı kendi gönüllerinde, kalplerinde, dünyalarında, ailelerinde, işlerinde, güçlerinde, ekonomilerinde, sosyal hayatlarında hakkı gerçek manada kendi gönüllerinde iktidar yapamamaları. Yani haktan gerçek manada beslenememeleri, hakkı haktan gerçek manada nasiptar olmamaları. Evet, bakın basit bir örnek değerli kardeşlerim. Şu günlük dizilere bakıyoruz. Baktığımızda İslam'a, Müslümana yakışır hiçbir taraflar yok bazı dizilerin. Belki yabancı kaynaklar tarafından da fonlanıyor. İslam ailesini, birliğini, dirliğini bozmak için, dağıtmak için, fuhşiyatın, kötülüğün, içkinin, kumarın, zinanın açıkça yayılması için açık, net bir şekilde bunları ortaya koyan diziler zorla izlenmiyor. Bunları Müslümanlar izliyor. Biz izliyoruz. Bu dizilerin bile çok izlenmesinin sebebi değerli kardeşlerim, bizim hala bir tarafımızı batılın işgal etmesinden, batıldan memnun olmamızdan. Biz böyle olunca değerli kardeşlerim, elbette batıl önde gider, uzun süre iktidarda kalır ve Müslüman alemi, İslam alemi ezilmeye, hor, hakir görülmeye, insan kaynaklarının, yeraltı, yerüstü zenginliklerinin sömürülmesine elbette devam edilir. Cenab-ı Hak gerçek manada bizlere iman etmeyi ve bu imanımızı, doğruları, bilgileri her zaman her yerde cesur bir şekilde ortaya koymayı bizlere nasip eylesin. Bunu işte sosyal medyada da ortaya koyacağız. Etrafımızda konuşurken her yerde hakkı, bildiğimiz doğruları ortaya koyacağız ve değerli kardeşlerim, batıla karşı bir mücadelemiz her yerde devam edecek ve kalbimizde, gönlümüzde da batıla dair, kötülüğe, fuhşiyata dair ne varsa biz bunları çıkartmaya çalışacağız. Kendimizi iyiliğe, güzelliğe daha çok teslim etmeye çalışacağız. İnşallah o zaman hak gerçekten ortaya çıktığında batıl yok olacak, eriyecek ve bitecek, batacak. Bizler de dünyada ve ahirette iyi, güzel günler göreceğiz. İzzetli, şerefli günleri yaşayacağız inşallah. Yüce Rabbimizin rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.